Herkese merhaba arkadaşlar. Casino Tetra kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mero. Abi bugün on beş bin T L'lik bir bakiyem var. Sesim biraz kötü geliyor olabilir abi. <clears throat> Biraz üşüttük, biraz hasta olduk. Ama dedik yine eksik kalmayalım oyunumuzdan. Abi şöyle seksen yediden biraz şöyle çevireceğim. Alır belki bizi. Alırsa şuradan güzel gireriz. Hem de bir oyunun gidişatına bakarız abi. Tamam, devam. Devam abi, devam. İndir lan bir tane daha. Helal lan sana. İşte bu be. Vallahi işte bu. Hadi oğlum. Hadi güzel güzel de paradan girdik. Boş geçme. Boş geçme. Güzel. Güzel abi, güzel çarpanımız da var. Efsanesin lan sen. Çok iyi. Güzel abi. Hadi güzel başladık. Hadi boş geçme. Of! üç yüz elli katı. Çarpan at lan. Ananı avradını sikeyim ya. Çarpan atmadı. Neyse burada olur. Sıkıntı yok. Vallahi ay elimde lan, elimdeydi de güzel patlama yakaladık ha. Hadi oğlum yine bir dört yüz beş yüz katına çarpan da verirsen efsane olur. <clears throat> Vallahi iyi üşütmüşüz ya. Şu yaz aylarında. Of lan, at lan çarpan artık. Of lan çarpan at lan. Ah çok güzelsin lan. At lan güzel bir çarpan daha. Lan efsanesin lan sen. Güzel abi, çok güzel. Çok güzel abi. Efsanesin sen ya. Oyun var ya, efsane şu an ya. Mükemmelsin oğlum. dört çarpanımız da var. Efsanesin lan sen. Hadi lan iki tane daha at da uzat lan şunu. Uf, altı çarpan da geldi son saniyede. Çok güzel abi. Güzel abi ya. ikiye katladık bile ya. Güzel. Şimdi şuradan düşüreceğim abi. <clears throat> Vallahi kusura bakmayın. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. üç tane attın. Hadi lan. Tekrar bizi al şuradan. Bir free'den girelim.
Vallahi billahi var ya, çok güzel başladık ya. Direkt kasamız iki katı oldu zaten abi. Ama daha almayacak sanırım. Biz şöyle bir bir iki el şöyle şeyden mi alsak? Abi oyun çok güzel ya. Elim ayağım titriyor ha. Neyse abi satın alalım. Şöyle iki dört yüzden satın alalım. <coughs> Evet, mor verirsin. Mor ver. Mor geldi. Çarpan atman lazım ama artık oğlum. Güzel. Efsanesin lan sen. Lan çok güzelsin lan sen. At lan bir çarpan daha. Şans sigaramızı da yakalım. Vallahi bugün oyun açık ya. Evet. Ne vereceğim? Kupa mı vereceğim? Lan bir kupa daha verse var ya. Hadi dede. Çıkarman lazım artık bize. otuz otuz beşe tek çıkart. Bırakacağım ya. Fazlasında gözüm yok. Ya o kadar verdikten sonra zaten ilk elden çok da bir şey beklememek lazımdı. üç lira bas. Bas abi. Alacağım ya bugün haracımı. Dededen alacağım bu haracı. <clears throat> Evet, mor da geldi. Güzel. Başka? Lan bir tane daha kum saati. Yok, iki taneymiş pardon. Lan güzel çarpan at lan. At artık bir çarpan. Lan at lan bir tane çarpan şöyle güzel. Allah Allah, çarpan yok ya. Lan oğlum iki yüz katı at lan çarpan artık. Şükür be. Vallahi şükür. Onun yirmi beşi falan istemiyorum. Zaten atmıyor da fazla yani. Ne vereceksin?
Bak. Güzel çarpan da var. Devam et be. Neyse. Yine bir komboluk yeri yakalarsak abi. Güzel alacağız gibi. Of, çok güzelsin oğlum. At lan çarpan. Lan at lan artık bir çarpan be. Vallahi yazıklar olsun sana ya. Tamam, yeşil geldi. Ne vereceğim, başka bir şey yok. Ee, başka? <clears throat> Hadi oğlum artık şöyle bir beş yüz, beş yüz altı yüz katına çık ya. Bir, bir combo yap ya. Bizi şurada bir uçur ya. Vallahi niyeti bozdurdun bize he. Evet, güzel. Efsanesin, çarpan at. Abi çarpan at, rica ediyorum. Rica ediyorum çarpan at ya. Nerede bu çarpanlar? Bomboş yere attığı çarpan. iki çarpan, üç çarpan ya. Tamam güzel, beş çarpan oldu. İndir patlat oğlum, bir şeyler yap. Hadi bak dört K aldık. Yap artık güzel bir şeyler. Bak beş çarpanımız da var. Ne vereceğim başka? Hadi oğlum güzel bir komboyu yakalamamız lazım bizim. beş yüz katı beş yüz katı falan yakaladık mı çok güzel olur. Bak efsane çarpanımız var şu an. Hadi. Of sekiz çarpan da geldi lan, yap lan artık. Yap lan şöyle bir üç yüz beş yüz katı lan. Çıkar bizi şuradan. Güzel. Ne vereceğim, mavi mi vereceğim? Lan bu sefer de çarpan güzel, patlama yok abi, şaka gibi ya. Bir tane yakalamamız lazımdı şuradan yani. Ne vereceksin? Güzel. Lan bak bura komboluk, at lan bir çarpan daha. At, kullanalım şurayı ya. Lan of çok güzelsin lan. Ver lan kral tacı mıdır nedir şundan ver be. Ya yine güzel, kötü değil de. Neyse abi yeter ya. Daha fazla zorlamayacağım. Çünkü zorlarsam alır. Zaten iki katına yaklaştık. Abi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel çekilişlerimiz devamı gelecek. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.